Efendim çocuklarımız yirmi üç Nisan isimli şiiri tek tek her biri birer mısrasını seslendirdiler. Hocalarımız bunları video kaydına aldı ve bu mısraları ucuca ekleyerek aslında bir araya geldiğimizde nasıl güzel şeylerin çıkacağını bir sembolü olarak da bir videoya çevirdiler. yirmi üç Nisan isimli şiiri ve video gösterisini hep birlikte izliyoruz efendim.
Bu ne duru sabah, ne temiz hava, geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva, sarmış gönülleri vatan duygusu.
Gelincikler gibi al al bayraklar, evlerden sarkıyor göklerde dolu. Nabızlar pek hızlı coşkun yürekler, sanki aslan bugün her Türk'ün oğlu.
Şu mini miniler tombul yanaklı yerlerinde bile duramıyorlar.
Hepsinin elleri çifte bayraklı, gözlerinde şimşek şimşek sevgi var.
Yeniden oluyor her şey yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde bak. Atatürk bu kara günü ak eder. Atatürk andımızın en kutlu sancak.
Eğlenin yavrular, gülün çocuklar, coşsun gönlünüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var, her yerden geliyor Nisan kokusu.
Bugün yirmi üç Nisan.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların ellerin yüzü.
Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel, elimizden tutan her yer.
Mavi gökyüzü.
Bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri.
Efendim bu güzel videonun hazırlanmasında emeği geçen değerli hocamız Murat Aslan Pençesi'ne de çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızı tebrik ediyoruz.